Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden güzide değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: kötü insanlardan korunma duası dinle. Evet, eşinizin annesi size kötü davranıyorsa, iş yerinizde bir arkadaşınız sizin kuyunuzu kazıyorsa ya da patronunuz size işten bezdiriyorsa işte tam çözümü burada dostlar. Bir daha size asla kötü davranamayacaklar Allah'ın izniyle. Bu uygulamayı sadece size kötü davranan biri için yapın. Evet, aşağıdaki ayeti arkadaşlar 1000 defa okuyup suya üfleyin. Her okumadan sonra üflenecek. Yani toplamda 1000 kere okunmuş ve 1000 kere suya üflenmiş olacak. Sonra o suyu mümkünse o kişiye içirmeye çalışın. Şayet arkadaşlar bu mümkün değilse o zaman sadece okuyunuz. Evet, okuyacağımız ayet Hadid suresinin 17. ayeti kerimesi. Okunuşu ise şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. İlamu ennallâhe yuhyil arda ba'de mevtiha kat beyyennâ lekumul ayati leallekum takilun. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar: Allah'ın yeryüzünü ölümünden sonra dirilttiğini bilin. Size akledesiniz diye açık açık deliller anlattık anlamında dostlar. Evet, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.